Tarık topu aldı. Yaptı ortayı. Mehmet kafayı vurdu köşeye doğru. Mehmet Ataberk. İki Mehmet karşı karşıya. Aysati. Dippa'ya doğru. Dippa karşı karşıya. Dippa vurdu. Mehmet kurtardı. Mutlak bir gol şansı. on üçüncü dakika. İşaret geldi. Kaan geliyor. Kaleye doğru. Yan filelerde. Kaan. Gökhan kaleye baktı. Savunmayı çarptı. Mehmet Akyüz'ün önünde kaldı. Gol şansı olabilir. Topa müdahale ediyor. Onur. Burak önünde kaldı. Burak çaprazda. Burak. Köşe vuruşu kullanacak Bursaspor. Burada bir elle oynama itirazı oldu. Dippa. Dippa kaleye baktı. Dippa! Direğin üzerinden out. Burak. Savunmanın arkasına gönderilen top. Ceza sahasında gol şansı. Karşı karşıya. Top ağlarda gol. Onur top ağlara gönderdi. elli ikinci dakika. Bursaspor deplasmanda öne geçiyor. Bursaspor Adana deplasmanında bir sıfır önde. Onur Atasayar. Burak. Burak pasını da verdi. Ali Akman çaprazda, Ali vuruyor. Kaleci Zubas. Tarık. Tarık ceza sahasına doğru. Arka tarafa gol şansı. Mehmet Akyüz dışarıya attı. elli dokuzuncu dakika. Mehmet Akyüz. Dippa'nın vuruşu kalabalıktan geri geldi. Çok uzaklardan bir şut. Kaan. Orta geliyor. Ceza sahasına doğru. Karambol top ağlarda. Demirspor beraberlik golünü yakalıyor. bir bir oldu maç. Eze hareketli. Eze ceza sahasında. Eze. Eze'nin pası. Arka tarafa. Ceza sahası. Gol şansı. yüzde doksan dokuzluk gol şansı. Kaleci Ataberk. Kaan geldi. Yapıyor ortayı. İçeriye doğru. İtirazı oldu yine Demirsporlu oyuncuların. Oyun devam ediyor. Tarık. Aysati Onur mücadelesi Onur'da kaldı. Onur pasını verdi. Burak kapacak, tek başına gidiyor. Kaleci kalede yok. Burak hareketli. Burak gidiyor. Burak pasını verdi. Ali koştu. Ali karşı karşıya. Ali bir aşırtma Ali ve gol! seksen dördüncü dakika. Demirsporlu oyuncuların penaltı beklentisi. Oyun devam etti. Ve Ali Akman'ın mükemmel dokunuşu. Traore. Kaan. Kaan döndü. Yaptı ortaya arka tarafa. Kafa vuruşu. Top ağlarda bayrak kalkıyor. Offside bayrağı kalkıyor. Maç bitti. Kritik maç sona eriyor. Adana Demirspor deplasmanından üç puanla dönüyor Bursaspor. Demirspor bir, Bursaspor iki.